Allah'ım şahit olsun ki bu kanlı yaşların bedelini hepiniz ödeyeceksiniz. Mutlu olamayacaksınız.
Hayatını mahvettim, hayatını alt üst ettim. Bizim buradan hemen gitmemiz lazım Cihan. Yalvarırım bizi gönder.
Benim karımsın ve gitmene izin vermiyorum.
Yasemin Hanım, Mustafa'yı da aldı çıktı gitti. Ne? Biz buraya felaket getirdik oğlum. Çok büyük felaket.
Mustafa!
O kız buradan derhal gidecek ve düğün önümüzdeki hafta yapılacak. Nokta!
Ben kimseden emir almam. Hiç kimseden.
Cihan, beni zorlama.
Eğer bir daha beni bu şekilde tehdit etmeye kalkarsan ne ismin kalır ne cismin.
Tüm uğursuzluğunla çöktün adanın üstüne.
3 gün sonra Yasemin malikaneye, evimize geri dönecek.
Neden karşıya geçmiyoruz? Anne sen ne yaptın?
Yapmam gerekeni.
Atla diyorum, atla lan!
Atlamayacağım!
Şeref Sözü yeni bölümüyle Çarşamba Show TV'de.